Fatih'in hocalarından biri olan Akşemseddin Hazretleri İstanbul'un manevi fatihi olarak kabul edilir. Bu videomuzda Akşemseddin Hazretlerinin biyografisinden, tasavvufi yönünden, İstanbul'un fethindeki büyük tesirinden bahsetmeye çalışacağız. Ayrıca Akşemseddin Hazretleri zamanının şöhretli hekimlerindendir. Tıp alanında da çalışmaları vardır. Bu yönüne de temas etmek istiyoruz. İstanbul'un manevi fatihi olarak kabul edilen Akşemseddin Hazretlerinin asıl ismi Muhammed bin Hamza olup lakabı Akşeyh'tir. bin üç yüz doksan yılında Şam'da doğdu. Evliyanın büyüklerinden Şeyh Şehabettin Sühreverdi'nin torunlarından Şeyh Hamza'nın oğludur. Kaynaklar neslinin baba tarafından Hazreti Ebu Bekir Efendimiz'e kadar ulaştığını kaydederler. Yedi yaşlarında babasıyla birlikte Anadolu'ya gelerek o zaman Amasya'ya bağlı olan Kavak ilçesine yerleştiler. Küçük yaşta Kur'an-ı Kerim'i ezberleyip kuvvetli bir dini tahsil gördükten sonra Osmancık Medresesi'ne müderris oldu. Medresede ders verirken bir taraftan da tasavvufla meşgul oluyordu. Akşemseddin Hazretleri tasavvufla meşgul olup intisap edeceği bir mürşit ararken etrafındakiler ona zamanın büyük velisi olan Hacı Bayram Veli Hazretlerine gitmesini tavsiye ettiler. Hacı Bayram Veli Hazretlerine intisap etmeyi düşündüyse de bundan vazgeçti. Şöhreti Anadolu'ya kadar yayılmış bulunan Zeynüddin el-Hafi'ye intisap etmek için Halep'e gitti. Bu esnada bir rüya gördü. Rüyasında boynuna takılı zincirin Hacı Bayram Veli Hazretlerinin elinde olduğunu görünce Ankara'ya döndü. Hacı Bayram Veli Hazretlerinin irfan meclisine girdi. Tasavvufun bütün inceliklerini öğrendi ve icazet aldı. Akşemseddin Hazretleri tıp ilminde de kendisini yetiştirip geliştirdi. Özellikle bulaşıcı hastalıklar üzerinde çalıştı. Zamanında iyi bir hekim olarak şöhret kazandığı kaydedilir kaynaklarda. Tıbba dair eserlerinin bulunduğu belirtilen Akşemseddin Hazretleri tıp tarihinde ilk defa mikrop meselesini ortaya atmış ve hastalıkların bu yolla bulaştığı fikrini öne sürmüştür. Bu alanda kesin bilgiler veren Fracastor isimli İtalyan hekimden en az yüz yıl önce bu konuya ilk temas eden tabip olduğu kabul edilmektedir. Akşemseddin Hazretleri Şeyh Hacı Bayram Veli Hazretlerinin ikinci. Sultan Murat'la münasebetlerinde devamlı yanındaydı. Bu vesileyle ikinci. Mehmet'le de tanışmış ve tahta çıktıktan sonra da onunla görüşmeye devam etmişti.
İstanbul'un fethinden önce iki defa Fatih'in yanına Edirne'ye giden Akşemseddin, bu ziyaretlerin ilkinde ikinci Murad'ın kazaskeri Çandarlıoğlu Süleyman Çelebi'yi, diğer ziyaretinde de Fatih'in kızlarından birini tedavi ederek iyileştirmiş, Fatih'in kızı da kendisine Beypazarı'ndaki pirinç mezralarını vermişti. Fatih Sultan Mehmet bin dört yüz elli üç yılı başlarında İstanbul'u kuşatmak için Edirne'den yola çıkınca Akşemseddin, Akbıyıksultan ve devrin diğer tanınmış şeyhleri de yüzlerce müritleriyle Fatih'e katıldılar. Akşemseddin Hazretleri kuşatmanın en sıkıntılı anlarında hem padişahın ve hem de askerin manevi kuvvetinin artmasında büyük gayretler gösterdi. Araştırmacılar bu sıkıntılı anlarda Akşemseddin Hazretlerinin Fatih'e fethin yakın olduğu müjdesini veren mektuplar yazdığını, bu mektuplarda sabredip gayret gösterilmesi gerektiğini ifade ettiğini söylerler. Yine fethin kısa zamanda gerçekleşmesinde bu mektupların büyük tesiri olduğunu belirtirler. İstanbul fethedildikten sonra Fatih şehre girerken Akşemseddin Fatih'in yanındadır. Fetih ordusu İstanbul'a girdikten sonra harp ile ilgili hukukun gözetilmesini genç padişaha tekrar hatırlattı ve buna göre hareket edilmesini bildirdi. Fetihten sonra Ayasofya'da kılınan ilk cuma namazının hutbesini o okudu. İslam ordularının daha önceki kuşatmalarında şehit düşmüş olan sahabeden Ebu Eyyub el-Ensari'nin kabrini Fatih'in isteği üzerine yine o keşfetti. Fetihten sonra Fatih Sultan Mehmet taç ve tahtını bırakıp tamamen şeyhe bağlanmak ve ondan tarikat hükümlerini öğrenmek istedi. Bunun üzerine Akşemseddin bu konuda büyük bir dirayet ve kararlılık gösterdi. Padişahın bu isteğine engel olmaya çalıştı. Bunu başaramayacağını anlayınca Gelibolu üzerinden Anadolu yakasına geçerek Göynük'e döndü. Padişah Akşemseddin'in gönlünü almak için arkasından hediyeler gönderdi. Bu hediyeleri geri çevirdi. Padişahın Göynük'te yaptırmak istediği cami ve tekkeyi de kabul etmedi. Sadece bir çeşme yapılmasına razı oldu. Hayatının son yıllarını Göynük'te geçirdiği tahmin edilmektedir. Şubat bin dört yüz elli dokuz yılında Göynük'te vefat etti. Türbesi vefatından beş yıl sonra yapılmıştır. Türbede oğullarından Mehmet Sadullah ve Nurullah da yatmaktadır. Akşemseddin Hazretlerinin yedi oğlu olmuştur. Akşemseddin Hazretlerinin kurduğu Bayramiyye tarikatının şemsiyye kolu kendisinden sonra Göynük'te oğlu Fazlullah, Kayseri'de İbrahim Tennuri, İskilip'te Attaroğlu Muslihuddin, Ankara ve civarında ise Hamza Eşşami tarafından devam ettirilmiştir.
Akşemseddin Hazretleri eserlerde yazmıştır. Eserlerinin büyük bir kısmı tasavvufla ilgilidir. Bu videomuzda İstanbul'un fethinin manevi mimarı olan Akşemseddin Hazretleri'nin biyografisine temas ettik. Bu büyük şahsiyeti kısaca tanıtmaya çalıştık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.